Cerrahi ekibe en çok sorulan sorulardan birisi ameliyat esnasında uyanma imkanım var mı? Böyle bir ihtimal var mı? Bunun yaratmış olduğu korku duygusu. Bu biraz şehir efsanesine benziyor. Değerli arkadaşlar, hastalarımızın ameliyat esnasında uyanma gibi bir olayı mümkün değil. Bu çok kabul edilecek bir durum değil. Ancak çok ciddi ihmaller olması durumunda, yani böyle bir şey, örneğin siz hastayı aldınız, anestezi yeteri kadar ilaç vermediniz veya beklettiniz, kas gevşetici vermediniz. Ancak bu tür, bu tip durumlarda bu mümkün olabilir. Böyle bir şartın oluşması mümkün değil. Çünkü en basit bir ameliyatta bile en az dört beş kişi var. Bunun te-, iptal edilmesi veya tehir edilmesi bu çok kabul edilebilir ve normal bir pozisyon değildir. Kendi hastalarımıza dönecek olursak, göğüs cerrahisinde bizim yapmış olduğumuz hastalar tamamen monitörize ediliyor. Solunumu, kalp atışı ve diğer hayati organlar. Eğer kişinin hiçbir şekilde cevap vermesi mümkün olmadığı bir durumda uyanma durumu söz konusu olsa biz bunu kalp atışlarından, solunum olayından ve, e, tansiyonundan, nabzından çok rahat bir şekilde hastanın böyle bir probleminin olduğunu anlarız. Anlamamak mümkün değil ve hasta mevcut olan ağrısından dolayı çok ciddi bir bize tepki göstermektedir. Bu tepkinin gözünü açıp kapaması veya söylemesi veya elini kaldırmasıyla olacak bir tepki değil. Tamamen fizyolojik olan tansiyonu, nabzı ve diğer hayati fonksiyonlarında bunu çok rahat gözleyebiliriz. Şunu unutmayalım, şu andaki anestezi cihazları ve, e, hekim arkadaşlarımızın bu tarihi süreç içerisinde kendilerine intikal eden, e, anestezi ile ilgili, e, donanımları bunun oluşmasına imkan vermesi mümkün değildir. Çok güvenli bir şekilde bu tip ameliyatlara girip çıkabilirsiniz. Bazı kişiler böyle söyleyebilirler sevgili arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi de şu: hastanın bütün ameliyatı bittikten sonra, e, o aradaki görmüş oldukları, örneğin üzerlerinin silinmesi, temizlenmesi veya diyelim ki nakledilmesi esnasında görmüş olduklarını ameliyat esnasında yaşıyor gibi düşünebilirler. Ancak diğer ihtimalin olmasına imkan vermemiz mümkün değil. Hepinize saygılar sunuyorum.